Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle nereye geldik? Neydi lan bunun adı? Hot Fiesta mıydı? Neydi oğlum bunun adı? Yazmıyor da hiçbir yerde. Oyunun adını unuttuk. Fiesta mıydı? Hot Fiesta mıydı ya bu? <laughs> Neyse, oyunun adını unuttuk, iyi mi? Fiesta'ya geldik. Fiesta diyelim. Aynen. Heart of Rio. Heart of Rio. Heart of Rio. Heart of Rio. Tamam. Hot Fiesta başkaydı ya. Oyun girer girmez oyunun adını unuttuk ya lan. Bizdeki de balık hafızası işte arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Heart of Rio'ya geldik. on dokuz bin liralık bir bakiyemiz var bir önceki aviatör oyunundan kalan. Burada bunu şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Yukarılara çık-, çıkarmaya çalışacağız. yirmi beş yirmi dört bin üzerine çıkabilirsek, yani en azından bir tane free spin'e girebilirsek çok iyi olur. Çünkü bu oyunda harbiden yarım kalan hikayemiz var. Son zamanlarda girdiğimizde free spin'e dahi girememiştik. Bayağıdan beri de uğramıyordum zaten. Şöyle bir gözüme çarptı. Dedim ki o gün bugün. Dedim ki o gün bugün. Bugün olacak. Bugün de bu iş olmazsa zaten çıkıp gidelim biz. Nice. Extra üç yüz ile collect. Güzel. bin altı yüz lira. Sakin, sakin. Sadece çakmak düştü. Devam yap. Uzatmaz. Daha uzattığını görmedim. Uzatmaz uzatmaz. O kadar da yapmıyor. Respin collect. Güzel. beş yüz. İyi, okey. beş yüz. beş yüz, beş yüzdür. Devam. üç bin sekiz yüz lira. Gayet hoş bir başlangıç. Ah, şunları alsak zaten şaşarım. Allah Allah ya. Bak hele sen. Normalde bunları vermez ha. Ve normalde tam da diyecektim ki burası buradan daha fazla olur. Onu da yaptı. Alalım o zaman şunu. iki x ile, üç x ile, beş x ile. O iyi kaçtı. Kaçtı kaçtı. Okey, iyi bir başlangıç. yirmi bini gördük. Baya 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 hoş. Şimdi devamı da gelir umuyoruz ki. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim sitelerin hepsi yorum kısmında sabit. Oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim ve diğer sosyal medya hesaplarım aşağıda. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Please, bekliyorum hepinizi. Onun dışında da arkadaşlar, abiler, ablalar, son olarak da söylemek istediğim şeyler var. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa eğer yorumlara yazmayı unutmayın. Kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bakın bu çok önemli. Yazın abi yorumlara ama chat'e değil. Chat'e yazdığınız zaman unutulup gidiyor. Akılda kalmıyor. Siz yorumlara yazın. Ben sonradan dönüp dönüp bakıyorum onlara. Oyun isteklerini alıyorum oradan. Çok teşekkür ediyorum şimdiden hepinize.
Vallahi on bin liralık bir ödeme yaptı oyun neredeyse. Çok tatlı. Şu anlık güzel gidiyoruz. Hadi bir free spin daha. on beş binde yüz elli liraya çekip de mi devam etsem? Hatta on beş bine inmeye gerek yok. yüz elliye çek abi. Sen devam et bakayım. Çok bir şey değildi. En azından topladı. Devam. Bir free spin daha. Güzelim. Şu an bir free spin bizi yirmi beşin üzerine çıkartacak. on binin altına düşmeden. yüz x atacak. İnanıyoruz. La ta tara. Geliyor. dört yüz elli olur. on binin altına düşmüyoruz. Lütfen. Kırma bizim güzel kalbimizi. Ha, bu arada arkadaşlar şunu da artık açıklık getireyim. Bak. Kaç kere oldu. Hatta artık videolarda da söylemeye başladım. Çünkü bitti, ba-, şey, bi-, başlamayı, aha, videolarda da söylemeyi bıraktım. Çünkü artık yapmıyorsunuzdur, akıllanmışsınızdır diye. Geçenlerde Telegram'da bir olay oldu. Ee, beyler bayanlar, ben hiçbirinizin adına para almam. Hiçbirinizin adına kasa katlamam. Hiçbirinize özel bir bonus vermem. Özelden yazarak. Ben size bonus ayarladığım zamanlarda gruba hep beraber atıyorum. Bunu ya bir çekiliş olarak yapıyoruz ya da böyle, ee, nasıl derler? Nice. Ya da abi, e, çekiliş olarak yapıyoruz ya da herkese özel yapıyoruz. Yani o gün boyunca sallıyorum mesela bugün ne günlerden? Çarşamba. Çarşamba işte pazar akşamına kadar diyorum ki arkadaşlar özel bir promosyon var, pazar akşamına kadar hepiniz yararlanabilirsiniz. Veya sallıyorum yüzde yüz yatırım bonusu var. Bunu hepin aranızdan on kişiye ben seçeceğim. E, gruptan yazıyorum ama bunları. Ben hiçbirinize özelden yazarak arkadaş şu bonus var, şu var, zart var, zurt var diye hiçbirinizle, e, hiçbirinize söz vermem. Hiçbirinize de özelden papara vermem. Ne işleminiz varsa, neye yatırım yapmak istiyorsanız girip sitenin içerisinden yapacaksınız. Unutmayın. O ne lan? Aa, biz free spin'deydik. Oo, doğru. Topla yavrum be. Allah seni ne yapmasın. Biz free spin'de olduğumuzu unuttuk. Hiç para vermediği için. Neyse. İşte demem o ki bu tarzda size özelden, Telegram'da özellikle size özelden ulaşan insanları direkt olarak engelleyin. Hatta küfür edip engelleyin. Lan siktir git de. Ne bileyim çocuğu de bilmem ne de. Söv direkt at gitsin başından, engelle ya. Engelle direkt. Ben size özelden yazdım zaten gruptan bilgi veriyorum kardeşim. Bak ben sana özelden yazdım böyle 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 böyle. Haberiniz olsun. Hiçbiriniz özelden yazmıyorum arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Siz de dikkat edin. Neyse. Yani demem o ki bonus bonus yok arkadaşlar. Dikkat. Bunların hepsi size özelden papara atıyor. Çakallar. Orospu çocukları. Çok özür dileyerek söylüyorum.
Oh, güzel ekran. Oo, nice. on bin liradayız. Hadi iki, iki spin'e bir free spin'e. Yemedi. Şimdi ilk free spin istediğim yarısını verdi sadece. elli x verdi. İkinci free spin <laughs> zaten hmm, üç x verdi. Kaç x, kaç paraydı? altı yüz lira mı almıştık? Kaç yapıyor? dört x yapıyor. Şimdi bir kere daha girersek burada bir iki yüz x bekliyorum artık. Hadi. Haydi aslanım. Haydi güzel kızlar. Sizi Rio'ya götüreceğiz. La da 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 da. Devam ya. Bu saatten sonra artık geri dönüş yok. Anca bir free spin paklar bizi. La da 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 da. Hadi lan Rihanna'lar. Oy. Bitti. Vallahi. Aha! Oo. Comeback'in tillahını yaşıyoruz şu anda. Haydi bakayım. Utandır beni. Oo, nice. Nice. Güzel, bana bunlarla gel. Bunlara ihtiyacımız var. Hadi. iki yüz x lazım şu anda bize. Hatta yüz elli x bile olur. Kaç? yüz x'i. Olur. <laughs> bin beş yüz ekstra collect ne lan? yüz x'i geldi. Hadi bakayım. yüz x'i geldi. Oy. Ama on bir bin yedi yüz çok güzel. Oğlum burayı da alacağız bu sefer, ben size söyleyeyim. iki yüz x geliyor. Hadi bakayım şimdi, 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 şimdi. O gelirse zaten hedefe ulaşmış oluruz. Lütfen. Lütfen. <laughs> Ya şu olmasın işte, bu kalp olsun ya. Ama güzeldi. Baya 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 iyiydi. Haydi bakayım. Uzun zamandan beri böyle güzel ödeme almamıştık en azından bu oyunda. Onu aldık. Çok tatlı oldu. Şimdi bir tane daha. Bir free spin daha. on binin altına düşmeden her şey güzel olsun. üç yüz. Okey.
Hadi lan. Yine düştük ya. Düşeceğimiz kadar. Devam, devam, devam. Oh, abi çok burada çok yok. Çok yok. dört bin lan, az öncekinden daha iyi verdi. Olur. Kabul ederiz. on binin altına düşmeden hadi artık ya. Duy sesimizi ve slot tanrıları. Duyun sesimizi be. Duy be aslanım. Duy be aslanım. Haydi. Haydi be koçum. Olur, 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 olur. on bir lira. Hala yine yalvarıyorum abi. Yine yalvarmaya başladık. Onun, onun altına düşmeden. Onun... Düş ulan. Gelme lan. Gelme lan pezevenk. İstemiyorum. Bir daha on bin liranın üzerine çıkarsam on bin lira alt limitlerim ama artık. Çok daha fazla zorlamam. Şimdi bir free spin'e gireceğiz. Garanti gireceğiz. Ee, oradan on bin liranın üstüne çıkar mıyız çıkamaz mıyız onu kestiremiyorum. Ama bir free spin'in geldiği kesin. Yukarıdan haber geldi arkadaşlar. Gol olur. De haydi. Fuu, can yaktı be. Harbi ne zorladın bizi be arkadaş. Vallahi helal olsun sana. Çok fazla şey yakaladık. Free spin'den de yakaladık. Full ekran sembolümüzü de çizdik ama yemiyor bazen. Şöyle otuz spinden turbodan devam. Şimdi yüz x işte her şey okey. yüz x bak. yüz x lan. yüz x zor bir şey değil ya. Allah seni ne yapmasın, dört bin dört yüz kaçtı. Uzatmıyorsun sen bu oyunda hadi. Ne var burada, bir şey yok ki kardeş. iki bin iki yüz mü var? iki bin mi var? bin, iki bin, iki bin altı yüz varmış. Okey. Zaten yukarıda saydı biz sayana kadar. iki bin sekiz yüz. Okey, bin sekiz yüz daha. sekiz bin sekiz yüz. Bu yüz x'e gitmeyecek gibi duruyor sanki. Sanki gitmeyecek gibi yani. Expanding collect de. Zaten expanding bu. Şuraya çarpmalı marpmalı bir şey ver. bin iki yüz. Az önce bin beş yüz vererek topladın. Son spin. on üç bin. Ulan bu yeter bize. Vallahi yeter bize. Hadi. Ver şunu artık lütfen ya. Ver ulan şunu artık. Ver şunu artık. Nasıl tospa?
Devam ya. Durmak yok baba. Yolun sonuna kadar. Şansımız bitene kadar ulan. Galiba harbiden bu sefer bitti beyler. Daha free spin'e girebileceğimizi düşünmüyorum. Daha olmaz. Çok zorladık ya şansımızı. Çok zorladık değil, çok direndik aslında oyuna. Hep böyle verecek gibi yaptı, verecek gibi yaptı, verecek gibi yaptı. Free spin'lere soktu, güzel paralar verdi ama yemedi. Günün sonunda yanan biz olduk. Olur. Olur dört bin dört yüz. Haydi bir free spin daha be. Ya bu sefer de free spin'e girersek ve vermezsen basarım bilgisayara bir yumruk. dört bin dört yüz. <laughs> Çıkar hadi on binin üzerine o zaman da duralım ya. Şu aralarda durmak istemiyorum. on binin üzerine çıkart duralım. Yoksa bir free spin vereceksin. Aa! Çok az kalmış lan ona. Ha gayret yavrum. Nice! Nice! Nice, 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 nice. yüz X P. Yalvarıyoruz artık sana. iki bin sekiz yüz gitti. Burayı alamayacağız. Burası artık alamayacağımız paraların, e, toplandığı yer benim için. Burasını alsak çok güzel olurdu. beş bin altı yüze çıktı orası. Çok tatlı. Güzel. bin dört yüz geldi. yedi bin burası. O bin dört yüz de bizde var. Şu anlık az. Daha üç spinimiz de var ama. Şu boşa kalp geliyor. Ee, bu çok... Neyse şöyle bir şey yapabiliriz. Burayı almamız lazım sadece ama. Hayda. Hala almamız lazım burayı. Vallahi burayı alırsam dururum. Kumarı bırakırız. Bunlar mı lazım lan bize? Hı? Yürek yedik de geldik beyler. Yürek yedik de geldik. Neye böyle bir şey yaptım? Neden böyle bir şey yaptım? Back to back free spin çok uzun zamandan beri atmıyor. Belki yapar dedim. Hata da yapmış olabiliriz ama zaten bu saatten sonra çok fazla bir beklentim yoktu açıkçası oyundan. Atarsa çok hoş hoşnut kalırım. Atamazsa da canımız sağ olsun.
Hala çok güzel şeyler <laughs> gösteriyor. Şunları toplayamıyoruz. Hayır. Beyler bayanlar, videodan bu kadar, benden bu kadar, videodan bu kadar. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay. Çok zorladık lan.